The Unit, Bekir hafta içi her gün Kanal Türk'te.
Evet, obeziteyle başladık. Aslında şimdi çok da bağımsız bir konuyu konuşuyor olmayacağız. Ee, fazla kiloların ve özellikle de bölgesel fazlalıkların nasıl gideceğini hocamıza soracağız. Cerrahi yöntemlerle nasıl gidiyor? Liposuction çok duyduğumuz bir şey ve hakkında da çok fazla bilgimizin ama çok da yanlış bilgimizin de olduğu bir şey. Vücut şekillendirmenin diğer yöntemlerini soracağız. Mesela karın germeyi de özellikle doğum yapmış ve karnından şikayet edenler lütfen ekran başında olun. Hocamıza gene karın germenin bütün ayrıntılarını soruyor olacağız. Kim konuğumuz? Plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Tamer Şakrak stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
İyi yayınlar. İyi yayınlar.
Ee, Tamer Bey bu konuda çok iddialı, diyor ki biz diyor bu ameliyatla, yani bu karın germeyle karnı bir korse haline getirip çok ciddi de kilo verdirebiliyoruz. Bu konuda da çok hastalarımız var diyor.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Ee, çünkü doğru bir yaklaşım, içeriği daralttığınız zaman, sıkılaştırdığınız zaman kilo zorlaşıyor. İsterseniz barkoya, evet barkoya gidip görüntüler var, onları bir görelim.
Hazne daralıyor aslında.
Çünkü burada anatomik yapıyı görmek lazım. Kaslarımızın durumunu görmek lazım. Onları görürsek belki de neden öyle dediğini anlayacağız.
Aynen öyle.
Sizi böyle alalım.
Buyursunlar.
Şimdi tabii bu demin konuştuğumuz konu bariyatrik cerrahi dediğimiz, aslında şunlar daha önceki yöntemler, şimdi çok kullanılan ama şu tüp mide mesela şimdi çok kullanılan bir yöntem.
Kullanılıyor. Çok kullanılan bir yöntem.
Evet.
Şimdi Altuğ Bey, buradaki olay şu. E, gerek daha önce bariyatrik cerrahi olarak geçiyor obezite cerrahisinin tamamı. Gerek mide içi balon uygulaması, gerek e, mide çevresine yerleştirilen e, bant uygulaması, temel mantığı mide hacminin daraltılması esasına dayanıyor. Yani e, yediğiniz yiyeceklerin, yediğiniz yiyeceklerin e, mide içerisini daha erken doldurması ve doygunluk hissine daha fazla ulaşılması esasına dayanıyor ve yapılan işlemlerin tamamı karın ön duvarının içerisinde, yani iç organların bulunduğu noktada yapılan cerrahi girişimler. E, dolayısıyla biz buna alternatif olabileceğini düşündüğümüz, aynı etkinlikte olmasa bile e, karın germeyi e, bu amaçla yapıyoruz. Karın germe e, işlemi sırasında, cerrahi sırasında karın kaslarını plike ederek, birbirine yaklaştırarak mideyi karın içerisine hapsediyoruz ve dolayısıyla midenin genişleyebilme yeteneğini e, azaltıyoruz.
Mideyi köşeye kıstırıyorsunuz yani.
Aynen öyle. Onunla ilgili görsellerimiz vardı.
Geçelim bir sonraki slayda. Evet.
Oradan e, daha e, çarpıcı olarak anlaşılabilir. Şimdi olayın özü şudur. E, halk arasında iç karın diye bilinen bir yapı var. İç karın dediğiniz yapı işte e, birçok kas grubunun birçok kas grubunun bir silindir şeklinde bir silindir şeklinde oluşturduğu yapı. Bizim bütün doğal bir korse, bizim bütün organlarımız karaciğer, mide, bağırsak, dalak vesaire bu iç yapının içerisinde bir koruma Haznesinde bulunuyorlar.
Aslında bu bir doğal korse.
Şimdi bu iç karn yapısının en zayıf olduğu nokta iki rektus kasının arasında linea alba diye de bilinen çizgi.
Yani burada bir kas grubu var, burada bir kas grubu var.
Grubu.
Aradaki çizgi bunun en zayıf olduğu nokta.
En zayıf olduğu halka.
Şurada da göbek deliğimiz var.
Aynen öyle. Zaten karın bölgesindeki bu duvardaki fıtıkların yüzde doksanı da bu orta halkadan çıkıyor. Şimdi bayanlarda tekrarlayan gebelikler, özellikle hamileliğin son üç ayındaki karın içi basıncın artışı. Erkeklerde de kronik obezite durumlarında bu iç karının genişlemesi belli bir noktadan sonra bu iki kasın arasındaki bağın gevşemesine ve birbirinden ayrılmasına neden oluyor.
Burada bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada çok konuşuyoruz biz bu konuları ama hakikaten kadınlar kilo aldığında karın önünde bir yağ tabakası oluşuyor. Erkekler kilo aldığında o yağ tabakası yerine karnın içi genişliyor ve karın sanki balon gibi genişleyip görürsünüz hani erkek böyle yürür, önünde bir yüz yuvarlak bir göbek vardır.
İçi genişliyor.
Karın böyle geriliyor ve tabii doğal olarak şu kasların arasında birleşme yeri ayrılmaya başlıyor birbirinden.
Birbirinden ayrılıyor.
Evet.
Şimdi onu da gösteren bir şeklimiz var.
Bir daha devam edelim.
Daha net anlatabiliriz orada.
Bir sonraki slaytta evet. Şu normali herhalde.
Değişim bu normali. Yani sporcularda six pack diye ortaya çıkan iki rektus kası fazla çalışınca o görüntüyü veriyor.
Altı tane kas bloğunun gözükmesi.
Evet, iki kasın arasında linea alba denen tendinöz bir yapı var ama e, özellikle bayanlarda tekrarlayan hamilelikler sırasında bu kaslar birbirinden ayrılıyor.
Evet.
Ortadaki tendinöz yapı gevşiyor ve böylece midenin önünde, midenin önünde mideyi sınırlandıran en büyük engel ortadan kalkmış oluyor. Ve aylar içerisinde mide bu iki kasın arasından öne doğru yer değiştirmeye başlıyor. Daha serbest, daha özgür bir şekilde. Dolayısıyla obezite problemi olanların şöyle bir hikayesi vardır hayatlarında. Yani evet ben belli bir kiloluydum ama bir yerde ip koptu. Yani bir yerden sonra çok kilo aldım.
Hep bu hikayeyle geliyorlar.
Heh, o bir yerde ip kopan yer işte bu kasın ayrıldı. Ondan sonra önü alınamaz halde.
Rahatlıyor çünkü.
Evet, önü alınamaz şekilde e, kilo alma. Dolayısıyla bu bir hasta bu e, rektus diastazı, yani bu kasların birbirinden ayrılması geliştikten sonra bir kısır döngüye giriyor. Şöyle ki midenin önünde bir engel yok. Mide genişliyor. Mide genişledikçe daha çok yiyorsunuz. Daha çok yedikçe daha çok genişliyor.
Bir de doymuyorsunuz. Çünkü midedeki basıncı hissetmiyorsunuz.
Aynen öyle, doyum hissi daha geç oluşuyor. Zaten bu aşamada şöyle düşünün. Ee, bu aşamada özellikle işte vücut, vücut kitle indeksi otuz ve üzerinde olduktan sonra biz ne yaparız da midede doyum hissini oluştururuz mantığıyla işte mide içi balon uygulaması, mide çevresine bant uygulaması ya da işte ya biz bunu keselim en iyisi yüzde yetmişini sleeve gastrektomi yapalım. Yiyemesin hasta noktası da çözümlere gidiliyor. Bizim buradaki yaklaşımımız biraz daha farklı. Bir sonraki e, şeye geçebiliriz.
Devam edelim.
E, buradaki olay şu, bu Pfannenstiel kesi bir sezeryen kesinin biraz daha uzatılmış hali. Özellikle plastik cerrahi açısından baktığınız zaman izlerinde görünmez olması gerekiyor, saklayabiliyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla kilot çizgisinin altta kalacak şekilde bu açmayı yapıyoruz. Bir sonraki şekle geçebiliriz.
Ve yaptığımız olay şudur. Mideyi iki kasın arasından öne doğru çıkmış olan mideyi içeriye itip bu kasları sanki hiç doğum yapmamışsınız gibi ya da sanki hiç bu obeziteye bağlı iç karın basınç artışına maruz kalmamışsınız gibi bu kasları yeniden sıkı bir şekilde, yani zorlayabildiğimiz kadar sıkı bir şekilde birbirine dikiyoruz. Bu işlemin adı rektus plikasyonu. Böylece mideyi ciddi bir basınç altında bırakıyoruz. Tabii bunu yapmadan önce, ameliyattan iki üç gün önce mide ve bağırsak temizliği yaparak boş hale getiriyoruz bütün gastrointestinal sistemi. Dolayısıyla daha rahat bir şekilde içebiliyor, itebiliyoruz içeri.
Yani bağırsaklardaki gazı alıyorsunuz, mide içi boşalıyor.
Aynen öyle.
Tamamen rahat itebiliyorsunuz. Şurada geniş bir aralık var. Yani beş parmağımdan daha geniş bir aralık var.
O çok daha fazla normalde.
yedi sekiz tabii.
Çok daha fazla normal.
Yani içeride basınç geldikçe burası çok genişliyor. Halbuki burada gördüğünüz gibi iki kas artık birbirine sımsıkı dikilmiş. Yani
Aynen öyle.
Peki hocam bir şey bir şey sorabilir miyim?
burada başka yerden açılır, buradan açılmaz herhalde.
Mesela kas denildiği zaman hani hep e, spor aklımıza geliyor.
Buyurun.
Çünkü <laughs> görüyoruz ki biz vücut geliştirenlerde kaslarını belli egzersizlerle inanılmaz şekillere sokabiliyorlar.
Hı hı.
Peki bu kası birbirine sporla yaklaştırmak mümkün değil mi de siz bunu yapıyorsunuz mesela?
Bu kası, bu kası güçlendirmek mümkün ama sporla birbirine yaklaştırmak mümkün değil. Çünkü bu yapısal bir şey.
Hı hı.
Yani orada birbirine tutan bir tendinöz bağ var ve bu artık bütünlüğünü yitirdi.
Hı hı. Hı hı. Bağ dokusu kopuyor aslında.
Ama şöyle bir şey oluyor. Ee, bize gelen hastalarda da mesela muayene sırasında en büyük problemi yaşadığımız şey şu. Hastaya diyoruz ki karnını rahat bırak. Rahatım diyor. Ya rahat bırak. Rahatım. Gıdıklıyoruz mesela bazen. Bir anda öne çıkıyor.
Hemen bırakıyor.
Şimdi insanların evet yaptıkları şey aslında bu kasları sıkılayarak rektusları birbirine yaklaştırmaya çalışıyorlar.
Alışmış çünkü öyle gezmeye.
Hani mideyi içeri al. Çoğu insanda bunu artık refleks haline getirmiş. Normal dururken de hep böyle karnı içine çekerek duruyor. Anlatabiliyor muyum? Onu böyle
Aslında iyi bir şey yapıyormuşuz hocam. Bilmeden, öyle değil mi?
yani öyle düşün ama çözüm değil.
Evet ama çözüm değil, kalıcı çözüm değil.
Gizlemeye çalışıyor ama bu sizin iştahınızı hiçbir zaman azaltmıyor.
<laughs> Tabii.
Şimdi doktor bey daha önemli şöyle bir şey var. Bu sorunu insanların anlamaları, ya bende acaba bu diastaz var mı sorusunun çok basit bir e, tespiti var. Bu insanlar sabahları mutlu insanlardır. Öğleden sonra da mutsuz insanlardır. Benim genel kanım bu. Çünkü gece boyunca mide boşalımı tamamen sağlanır. Mide bu boşluktan içeriye girer. Sabah kalktığınızda zayıfsınızdır. Hiçbir problem yoktur.
Evet.
Ve dersiniz ki ya işte ben kendimi kilolu hissediyorum ama o kadar da değil aynanın karşısında. Ama ne zaman bir şeyler yediniz? Mide birikmeye başladı. Mide hemen iki kasın arasından öne doğru yer değiştirir ve sizin sabah ölçünüzle öğleden sonra ölçünüz arasında iki beden üç beden ciddi bir oynama yaşanır.
Yani bir mezura ile ölçersek sabahleyin boş midede tabii böyle rahat arkaya yapışmış ama mide çıktıkça kaslar onu tutamadığı için bu sefer genişlik çok artıyor.
Aynen öyle. Tutamadığı için. Aynen öyle. Dolayısıyla ben bu hasta grubunu sabahları mutlu olan hastalar diye tanımlıyorum.
Sabah mutlu, akşam mutsuz insanlar.
Öğleden sonraları mutsuz insanlar oluyorlar.
Peki devam edelim biz görüntümüze.
Şimdi Bu özel bir ameliyat şekli, bunu özellikle buraya koyduk. Şundan dolayı normal karın germe ameliyatının, evet, normal karın germe ameliyatının iki aşaması var.
Bu bir zambak.
Birinci aşamasında bir kere mutlak suretle bu kaslarla genişlemeden dolayı bir midenin ön değiştirmesi söz konusu ama bir de fazla sarkmış bir doku var. Dolayısıyla normal bir karın germe ameliyatında hem sarkmış dokuyu alıyoruz, daha sonra da mideyi içeritip kasları onarıyoruz. Ve böylece diyoruz ki hastalara, ameliyatta kesinlikle sizi dört beden inceltiyoruz. Eğer bunu ciddi bir karbonhidrat diyetiyle desteklerseniz de altı beden incelmeyi üç aylık sürede garanti olarak söyleyebiliyoruz. Şimdi normal karın,
Hocam bir dakika, karbonhidrat diyeti dediniz. Biz hep proteine alışmıştık. İyi bir şey dediniz orada.
şöyle karbonhidrat diyetinden kastım şu: hiç karbonhidrat almadan protein ağırlıklı beslenmek.
Karbon.
Ha, ben de dedim ki karbonhidrat yiyin diyeceksiniz herhalde.
Hayır, tam tersi. Hayır, hayır.
Bir anda gözünün önünde Nilüfer'in pizzalar, pasta şeyler, makarnalar, börekler uçuşmaya başladı.
<laughs> Makarnalar, börekler. <laughs> Dedim iyiymiş ya.
Hayır, hayır, hayır. Sıfır, sıfır karbonhidrat, sıfır, kar, sıfır karbonhidratla desteklediğiniz zaman kesinlikle iki beden daha veriyorsunuz. Şimdi normal karın germe ameliyatı e, sizin karnınızdaki uzunlamasına gevşekliği alır. Yani vertikal bir gerim sağlar. E, ancak ciddi kilo vermiş önceden, mesela işte sleeve gastrektomi olmuş, kırk kilo elli kilo vermiş hastalarda hem uzunlamasına bir e, gevşeklik hem de yatay, yani transfer düzlemde bir gevşeklik oluyor. Dolayısıyla bunları da düzgün bir vücut e, haline getirmek mümkün karın germe ameliyatıyla. Yapılan kesiler ve kalan iz itibariyle bir çiçeğe benzediğinden dolayı işte fleur de lis adı veriliyor. Kişinin kilot lastiğinin altında kalan izi dışında orta hat boyunca da bir izi kalıyor fakat e, altı beden gibi çok ciddi bir incelme sağlanabiliyor. Onun için koyduğumuz bir şekildir.
Tabii yani şimdi özellikle hele kilo da verdiyseniz ve almak da istemiyorsanız bir daha o kiloları, e, o zaman bu yapıldığında hem o sarkan cilt olduğu gibi hem boyuna hem enine sarkan cilt toptan çıkacak.
Hı hı.
Çünkü yuvarlak olarak büyüdüğünde iki taraftan birden genişliyor. Hepsi birden çıkacak ama bunların çıkmasının dışında da bir de gelecekte de sizi koruma imkanı var. Çünkü sıkı yapıldığında bunlar gelecekte de sizin kilo almanızı engelleyici e, faktör oluyor anladığım kadarıyla.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi aslen karın germe ve liposuction tarzı ameliyatlar post bariyatrik kilo verdikten sonra şekillendirici amaçla yapılır ama biz bunu pratiğimizde arttıra arttıra gördük ki bazen bariyatrik cerrahi yerine de uygulayabiliyoruz. Yani bizim e, ciddi bir plikasyonla ve e, üç aylık takip ettiğimiz hastalarda kırk kiloya kadar ve kesinlikle altı bedene kadar kilo verdirdiğimiz ciddi hastalarımız var.
Bu çok önemli. Hasta motivasyonu varsa, yani ben kilo vereceğim diye kafaya koyduysa ve biraz da hani diyoruz ya boğazınızı tutma, biraz diyetini doğru yapabiliyorsa bu işlemlerle beraber çok ciddi bir az, kilosunda azalma olur.
Zaten Aytuğ Bey yaklaşım şu: hastaya hangi zayıflama tekniğini Empoze ederseniz edin şöyle diyorsunuz. Bunu yap, dört ay sonra işte hedeflediğimiz kilo yirmi kilo vereceksin. Cerrahideki olay şudur. Hastayı ideal kilosuna indirirsiniz ameliyatta ve dersiniz ki bunu artık koru. Yani hasta bu iş sürece başladığı zaman, işte diyete ameliyat sonrası başladığı zaman aynanın karşısına geçip acaba ne zaman zayıflayacağım diye beklemez. Sonucu direkt olarak görür, bunu korumaya çalışır.
Ya bu çok büyük bir motivasyon kaynağı.
Dolayısıyla psikolojik motivasyonu çok daha ön plandadır.
Evet.
Çok daha ön plandadır.
Peki şöyle alabilirim sizi. Şimdi e, bu işin böyle açık cerrahi tarafı. Açık cerrahide anladık ki sadece şu hattan değil, çift taraflı yapılan ameliyatın tamamıyla toplayıcı, sıkılaştırıcı. Bir de kaslarımızı dikersek birbirine çok ciddi bir korse. Bu zaten görüntüyü de, yani sadece kilo almayı değil ama görüntüyü de sımsıkı hani çalıştırıyoruz o kası, onu siz otomatik olarak sağlamış oluyorsunuz zaten, değil mi?
Evet, bir de bel lipektomi dediğimiz üç yüz altmış derece sırtlardaki sarkıklık için de yapıyoruz bunu daha da genişleterek.
İç korse.
Ee, sirk, halka şeklinde sirküler olarak çıkarıp, yani sadece karın ön ve yan duvarındaki sarkmaların düzeltildiği değil, sırttaki sarkmaların, kalça düşüklüğünün mesela şiddeti kilo verimlerinde e, hem kalçayı kaldırıcı hem e, sırttaki gevşekliği gerdirebileceğimiz, vücut ön ve yan duvarını da eş zamanlı düzeltebildiğimiz üç yüz altmış derece doku eksizyonu yapılan bel lipektomileri de yapıyoruz.
Yani halka şeklinde. Aslında siz burada galiba vücudu orta hatta birleştiriyorsunuz. Yani aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı çekip e, o dediğiniz gibi çamaşır hizasının biraz altında
Aynen öyle.
Potlukları yok ediyorlar aslında,
Aynen,
birleştiriyorsunuz yani.
evet.
aynen öyle.
Peki şunu soracağım.
Aynen öyle.
Bir açık ameliyat yaparken o anda liposuction yapabiliyor musunuz?
Şimdi
Yapılır mı bunlarda?
bütün karın germe, işte flordeliz ya da belt lipektomi ameliyatlarının ilk aşaması önce liposuction'dır.
Önce.
Önce liposuction'dır. Çünkü buradaki temel mantık şu. İçeride bir vücut kalıbınız var. Kasların oluşturduğu, kas ve kemiklerden oluşan. Bunun dışında vücuda e, daha geniş gelen bir yapı var. E, elbise düşünün. Bunun için ne kadar boşaltırsanız, bunun için ne kadar boşaltırsanız gevşeklik o kadar ortaya çıkacak ve siz daha iyi gerdirebileceksiniz. Dolayısıyla biz bu cerrahilerden önce mutlak surette tüm bölgeye liposuction yapıp içini boşaltıp sarkmayı maksimum düzeye getirip daha sonra cerrahiyle bunu topluyoruz.
Yani önce içi boşalıyor, iyice şekli veriyorsunuz. Şekli verdikten sonra cerrahi onun etrafına cildimizi sarıyorsunuz adeta.
Hı hı. Aynen öyle. Bunları tek seansta oluyor ama bu aynı ameliyat içerisinde yapıyoruz.
Aynen. Peki ne kadar oluyor? Mesela şimdi normal bir liposuction'da çünkü hep böyle bir sınırlar var. İşte üç kilo, beş kilo, iki
Hı hı, hı hı.
Evet, iki lira, üç litre,
kilo, beş kilo böyle.
Hı.
evet.
Evet böyle.
Şimdi Aytuğ Bey, buradaki en temel yanılgı şu. Liposuction'ın işte e, tıp tarihinde yirmi yirmi beş yıllık bir e, bilimsel geçmişi var. Farklı aşamalardan geçmiş. Şimdi textbook'larda ya da temel bilgilerde bize söylenen şey dört bin dört bin beş yüz cc, yani dört dört buçuk litreye kadar güvenlik sınırıyla bunun yapıldığı. Bununla birlikte Son dört beş yıldaki literatürlerde on altı on yedi litreye kadar alımların yapıldığı ve herhangi bir on altı on yedi litreye kadar liposuction, mega liposuction diyen var buna, hı hı.
on altı on yedi litre.
alınabildiği ifade ediliyor. Ee, biz de kliniğimizde rutine artık neredeyse bindi. on iki on dört litrelere kadar rahatlıkla çıkıyoruz. on iki on dört litrelere kadar.
Herhalde burada hocam şu önemli. Biz ha, evet bir önceki e, özellikle konumuzda da onu konuşmuştuk.
Hasta seçimi. Hı.
Yani kaç kilo olduğunun bir önemi yok. Boyunla kilonun doğru oran.
Vücut kütle indeksidir bizim için önemli olan.
Yani hani çok evet kilolu ve bunu tolere edecek hastalara yapabiliyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii altmış altmış kilo, evet sizden tabii ki on, olmaz tabii ki.
Yani şimdi ben size gelsem hocam on iki kilo vermek istiyorum bir kere de alın diyemiyorum size.
Tabii ki olmaz. Tabii ki olmaz. Tabii ki.
Hı hı.
Ama hani e, hasta seçimini düzgün yaptığınız zaman on iki on dört litreye kadar kesinlikle hastalardan liposuction'da tek seansta yağ alınabilir.
Hı hı.
Herhangi bir problem de yaşanmaz.
Hı hı. Bir anda farklı bölgelerden alınabilir mi? Karın, basen, gıdı bile şimdi şey yapılıyor.
Tabii ki. Tabii ki tüm vücut. Tüm vücut. Evet, tüm vücut alınabilir tabii ki.
Evet, bunlarda sadece önemli olan kullanılan apareylerin değişiyor olması herhalde değil mi hocam?
Evet.
Şimdi gıdıya geldiği zaman kanüller incecik hale geliyor.
Kanül, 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 kanül çapları, işte bazen e, ultrasonik ses dalgaları üreten ya da işte lazer ışınları üreten teknolojilerden de yardım alıyoruz.
Hı hı hı.
Yani Vaser liposuction yapıyoruz, lazer lipoliz yapıyoruz.
Hı, önce likit hale getiriyorsunuz, çekimini kolaylaştırıyorsunuz.
Aynen öyle. E, radyo frekanstan faydalanıyoruz.
Hı hı.
E, değişik araçlarla destekliyoruz. Ama asıl olan negatif basınçta kanüllerle.
O zaman hocam eskiden liposuction denince en çok korkulan şey hani liposuction olur, evet belli bir kilo verilir, belli o bölgelerde düzelme olur ama bir zaman geçtikten sonra belli dalgalanmalar olurdu.
E,
Yükseklik, alçaklık farkları olurdu ve o da hani eskisinden tabiri yerindeyse beter hale gelirdi.
hı hı, hı hı.
Şimdi bunlar artık yok mu diyebilir miyiz gönül rahatlığıyla?
Şimdi açıkçası öyle bir deneyimim benim şahsen olmadı.
<laughs> Geçmişte de olmadı diyorsunuz.
Olmadı ama bununla birlikte estağfurullah tabii ki mutlaka ee, bu konuda çok daha deneyimli hocalarımız mutlaka vardır.
Siz çok gençsiniz belki hocam ondan. <laughs>
Ama e, asıl olan bu riskleri azaltan teknolojiler şu an mevcut.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bunları kullandığımız için genelde bu tür problemlerle karşılaşmıyoruz artık.
Hı hı. Peki korse kullanımı devam ediyor mu hocam?
Net olarak. Kesinlikle. O onun yerini onun yerini
Hı hı. O çok önemli değil mi? Yani size düşen görev kadar hastaya da sonrasında bir görev düşüyor.
tabii ki tabii ki işlem sonrası dört altı hafta süreli en az e, basınçlı korsenin kullanılması şart. Burada
İç korse oldu ama dış korse de olması gerekiyor.
şimdi abdominoplasti yapmıyorsanız dış korse mutlaka kullanmak zorundasınız oradaki ödeme azaltmak amacıyla. Burada liposuction'da aslında en önemli noktasının şey olduğunu düşünüyorum. Liposuction'da alınan yağlar tekrar geri gelir mi?
İşte şu anda ekranda o görüntü var. Ben onun için bunu koydurttum.
Evet.
Özellikle bu çok güzel bir görüntü. Şimdi iki tarafta da hemen size vereceğim sözü. İki tarafta da bakın beşer tane yağ hücresi var.
Hı hı.
Hı hı. Görüyorsunuz o yuvarlak gri olanlar herhalde yağ hücresi değil mi?
Evet, evet. Onları temsil ediyor.
Bir tarafta yağ hücresi çok büyümüş. Öbür tarafta yağ hücresi küçük. Ama aslında sayılar aynı.
Aynen.
Evet.
Ee, sayılar aynı. Şimdi liposuction'da biz bu yağ hücrelerini ne yapıyoruz?
Şimdi doktor bey temel olay şu. Şimdi insan vücudunun gelişiminde yirmili yaşlardan sonra yağ hücreleri sayısal olarak artık artmıyorlar. Yani hiperplaziye uğramıyorlar. Sayı olarak sabit. Tabiri caizse benim bu koca göbeğimdeki yağ hücresiyle bu güzel bayanın <laughs> göbeğindeki yağ hücre sayısı aynı. Aşağı yukarı üç aşağı beş yukarı. Ve bu değişmeyecek. Peki aradaki bu kırk kilo farkı yaratan şey ne derseniz şu. Yağ hücreleri kendi çaplarının altı katına ve volümlerinin otuz beş otuz altı katına kadar büyüyebiliyorlar.
Dolayısıyla biz kilo aldığımızda ya da zayıfken karnımızda beş tane küçük yağ hücremiz var. Kilo aldığımızda beş tane devasa yağ hücremiz oluyor. Olayın mantığı bu.
Aslında sayı aynı ama büyüklük müthiş artıyor.
Sayı aynı. Evet. Şimdi bildiğimiz bütün zayıflama yöntemleri şu an işte diyet, spor, aklınıza gelecek bütün cihazları düşünün, verilen solüsyonları, karbondioksit, işte mezoterapileri, her şeyi düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Tamamının etki mekanizması bu beş tane yağ hücresinin içindeki yağı boşaltmaktır.
Hı hı. Küçültmek, yani söndürmek onları.
Dolayısıyla siz beş tane büyük yağ hücreniz varken bu zayıflama yöntemlerinden birini kullanırsınız. Süreç bittiğinde beş tane küçük yağ hücreniz olur. Dolayısıyla bu işlem tamamlandıktan ve siz normal hayata geri döndükten sonra biraz da anabolik bir metabolizmanız varsa tekrar bu hücreler dolmaya başlayacaklar.
Büyür. Hı hı.
O nedenle hepimizin hayatında çok sıkı diyete girdiğimiz, ciddi kilolar verdiğimiz bir süreç ve sonrasında daha beteriyle geri aldığımız bir ters süreç, bu döngü hep yaşanmıştır.
Hı hı. Bu şey gibi hocam, hani e, suratında çok siyah noktası olanlar bir cilt temizliği yaptırırlar. Her şey temizlenir, cilt böyle sağlıklı görünür. Ama sonra o boşalan yerler bakım yapılmazsa daha da dolarak daha da beter sivilceli hale gelir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu biraz öyle bir şey oluyor.
Dolayısıyla bildiğimiz bütün zayıflama yöntemlerinde, cerrahi olmayan zayıflama yöntemlerinde bu kısır döngü mutlaka yaşanır.
Hı hı.
Hı hı. Liposuction'daki temel mantık şudur. Bir sonraki e, slayta geçersek oradan daha net anlatabilirim size.
Evet, bir sonraki slayta geçebiliriz.
Kısır döngüyü ifade eden bir durumdur.
Evet, bir tane daha gidelim.
Bir sonraki. Heh, buradaki temel mantık şudur. Liposuction'la hücre içindeki yağlar boşaltılmaz. Bizzat yağ hücrelerinin kendisi vücut dışına alınır. Dolayısıyla şöyle düşünelim. Liposuction'dan önce karnımızda beş tane yağ hücremiz vardı. Kilo almaya hazır. Hı hı. Biz liposuction'da bunun üç ya da dört hücreyi dışarı aldık.
Evet.
Dolayısıyla orada bir ya da iki yağ hücremiz kaldı. Ve biz kilo alsak bile sadece bir ya da iki yağ hücresinin depolayabileceği kadar artık yağ alıyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Şey, kilo alıyoruz. Hı hı. Dolayısıyla liposuction halihazırda e, bilinen bütün zayıflama yöntemleri karşısında geri dönüşüm itibariyle alternatifsiz bir yöntemdir. Bu son derece önemli.
Evet, peki bir de şöyle yöntemler var. Bu yağ hücrelerin çeperlerini patlattıklarını söylüyorlar. Yani dışarı almak değil de işte patlatıyoruz. Mesela işte lipoliz bunlardan biri mi bilmiyorum ama yani bu tip şeyler, enjeksiyon yapıyoruz. Onlar patlıyor, sonra onları vücut tekrar atıyor falan diyorlar. Bu doğru mu?
Şimdi histopatolojik olarak incelemesine bakmak lazım doktor bey. Bunu hani oraya girip de mikroskobik düzeyde incelemeden bunu söylemek mümkün değil ama temel mantık hücre çeperi parçalan, zaten hücre çeperi parçalanmadan o yağı dışarı almak mümkün değil ama hücre rejenerasyon denen bir durum var biliyorsunuz.
Yok, tabii. Tabii hücre kendini yeniden,
Hücre kendini yeniliyor. Dolayısıyla öyle bir şey. Lipolizin temel mantığı şu yalnız, şunu söyleyeyim. Lazer lipolizde de Vaser lipolizde de o hücreler patlatıldıktan sonra vakumla yine geri çekiliyor dışarı.
yani onları dışarı çekeceksiniz.
Dolayısıyla çekeceksiniz. Dolayısıyla liposuction her halükarda yapıyorsunuz. Mesela bize hastalar çok geliyor. Laser lipoliz yapıyor musunuz? İşte Vaser lipoliz yapıyor musunuz? Aslında Tamamı bunun sol kulağınızı farklı yerlerden tutmaktan ibaret. Hepsinde mutlak suretle o sizin internette izlediğiniz kanüller var. Hepsinde negatif basınçta mutlaka dışarı çekiyoruz. Fakat birinde bu çekim işlemini yapmadan önce lazer enerjisiyle oradaki yağları parçalıyoruz. Birinde de radyo frekans ya da ses dalgalarıyla, ultrasound ses dalgalarıyla bu hücreleri parçalıyoruz. Ama eninde sonunda o kanüllerle bu yağ hücrelerini dışarı alıyoruz. Adı lipoliz, yani yağ hücresinin parçalandığı anlamına geliyor. Ama işlem yağ hücresinin dışarı alınması işlemidir. Yani bir suction olayı, bir aspirasyon olayı kesinlikle var.
Emilme. Evet.
Dolayısıyla temel mantık orada öyle çalışıyor. O hücreleri dışarı almadan kalıcı bir zayıflıktan bahsedemezsiniz. Hatta şöyle bir şey oluyor, çok özür dilerim, hep konuştur. Bir yere liposuction yaptırdıktan sonra vücudun başka yerlerinden yağ alıyoruz gibi bir şikayet var.
Heh, çıktı, <laughs> evet. Evet.
Oradaki temel olay şu. Hasta liposuction yaptırdıktan sonra eğer diyetine ya da formuna dikkat etmezse normal olarak kilo alıyor.
Bir de orantısı değişiyor artık, o aynı kişi değil.
Heh, orantısı şöyle değişiyor. Şimdi düşünün ki karın bölgesine biz liposuction yaptık. Aradan üç ay geçti, hasta kalçasının bacaklarının kalınlaştığını, ya buradan aldırdım işte diğer yerden vurdu diye ifade ediyor.
Çünkü artık buradan almıyor, orantı gözünde aynada değişiyor.
Heh, oradaki, oradaki temel mantık şu. Kalçandan omzundan alıyorsun ama karnına liposuction yapmasaydık oradan da alacak.
Tabii, aynen.
Oradan da alacaktın. Yani diğer, diğer taraflar onun için şişmiyor.
Kötüyü unutuyorlar hemen, evet.
Aynen öyle. Ee, olayın mekanizması o yani.
Hı hı.
Ee, tabii plastik cerrahlar liposuction uygulamaları ilk çıktığından beri çok dikkatliler, çok etik olarak bu konuda diyorlar ki bu bir kilo verme değil, bir şekil verme.
Değildir. Evet.
Ama şimdi aslında çok da öyle değil.
Evet.
Kilo da, yani çünkü yağ hücrelerinde alındığı için en azından kilo verme değil ama kilo almama operasyonu diyebiliriz belki şekil vermenin dışına.
Olabilir. Şimdi doktor bey şöyle, her şeyi kitaplardan öğrenmiyoruz. Yani tıbbın gelişimi de öyledir zaten. Uygulaya uygulaya öğrenir. Liposuction'ın çıkış noktası vücudun belli yerlerinde diyete, spora rağmen veremediğiniz kilolardır. Lipodistrofin düzeltilmesidir. Dolayısıyla işte dört bin cc'den fazla alınmaz denir ama biz bunu uygulayarak şunu görüyoruz. on dört litrede alıyoruz ve bunu zayıflatmak için de kullanabiliyoruz. Bu pratikten çıkardığımız bir sonuçtur.
Evet. Onun için vurguladım.
Evet, pratikten çıkardığımız bir sonuçtur.
Evet. Plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı Doktor Tamer Şakrak. Çok güzel anlattınız.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı
Sağ olun.
Kısa bir reklama
Ağzınıza
verdiğiniz için.
gidiyoruz.
sağlık.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.